Selamünaleyküm dostlar, ben Sabri. Bugün sizlerle beraber iPhone on dört Plus'ı kutusundan çıkartacağım. Heyecanımı sizlerle paylaşacağım bu videoda. Zira Apple henüz böyle Plus takılı bir ürün tanıtacağını duyurmadan yıllar yıllar önce ben diyordum ki keşke böyle bir ürün çıkartsa. Çünkü e, Pro modeller benim ihtiyacıma göre fazlaydı ancak büyük ekranlı bir iPhone kullanmak istiyordum. E, çünkü büyük ekranda hem çalışmak güzel hem de içerik tüketmek güzel. Bu performansı altı nokta bir inçte değil daha büyük ekranda yaşamak istiyordum ve Apple'da iPhone on dört Plus'ı çıkardı sonunda, gerçekten güzel oldu. Zira birkaç gün önce Bağdat Caddesi'ndeki Apple Store'a gidip kendisine bakmıştım. Tabii bunu internet üzerinden satın aldım. Neyse, lafı fazla uzatmadan şunun bir etrafına bakalım, kutuda ne var ne yok gibisinden. Gerçekten çok ama çok heyecanlıyım. Bunu şimdi kutudan çıkartacağız. Kutunun üzerinde iPhone'un şu tasarımı, parmağımı sürdüğümde daha net görsem de sizlere gösterebilir miyim bilemiyorum. Kabartılı bir tasarımı var. Bunun haricinde kenarlarda iPhone yazıları, Apple logosu, yine iPhone yazısı ve Apple logosuyla işi bitiriyoruz. iki yüz elli altı gigabaytlık modeli satın aldım ve tabii ki beyaz rengi satın aldım. Renkler konusunda da ufak bir shorts videosu ilerleyen zamanda gelecek elbette. Renk tercihi de artık, e, bir nebze önem kazandı çünkü ikinci el piyasada da bunlar renklerine göre daha çabuk satılabiliyorlar. O zaman şunun bir diğer tarafını çevirelim ve artık şuradaki bantları sökmeye başlayalım dostlar. İstediğiniz taraftan yırtabilirsiniz ancak ben şuradan başlayacağım. Çünkü işareti buraya koymuşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya da ayrımcılık olmasın ya. Biraz da bu taraftan yırtalım. Değil mi? Keyif bizim keyfimiz değil mi? Şöyle yapalım. Şimdi şu ikisini birden tutayım. Bak bak böyle ince, böyle kutu açılım da kimse yapmaz ha. Aha da yırttım. Yırt. Artık ikinci el oldu telefon. Güvenlik bantlarını yırttıktan sonra sıra geldi en heyecanlı kısma ve iPhone'la buluşma anına. Şöyle kısa bir yolculuğumuz oluyor üst kapakla beraber. Burada kapağın alt kısmında fazlasıyla kalın bir bölme ve kameranın gireceği kısmı görmekteyiz. Ve iPhone on dört Plus elimizde. Bu büyüklüğe rağmen bu cihazın ağırlığı iki yüz gram dostlar. Yani iPhone Pro serisinden hatırı sayılır ölçüde daha hafif. Yani iki yüz iki gram da olabilir, tam emin değilim ancak, e, hafiflik konusunda bir elli grama yakın hafiflik bulunmakta. Şu kısımda bir ucu tip C, bir ucu Lightning olan kablomuz bulunmakta. Umarım ilerleyen zamanda bunun da iki ucu tip C olanıyla karşılaşırız.
Şu kısımda da olmazsa olmaz belgelerimiz bulunmakta. Bunların en başında tabii ki sim kart çıkartma iğnesi. Bu arada eSIM destekliyor Türkiye'deki. Bir eSIM, bir tane de fiziksel sim kartla beraber iki tane sim kartınızı da bu cihazda kullanabiliyorsunuz. Hatta iki tane eSIM de kullanabiliyorsunuz bildiğim kadarıyla. Artık keyif sizlere kalmış. Son olarak da Apple sticker'ı bizleri karşılıyor. Bunu acaba kullananlar var mı? Ben yıllardır hep biriktiriyorum. Ve iPhone'umuzu jelatininden kurtarma vakti geldi diye düşünüyorum. Şunu da hızlı bir şekilde yerinden çıkartalım dostlar. Hepsi bu kadardı. Her şey bitti. Artık iPhone'umuz tamamen elimizde. Bu cihazda benim en çok beğendiğim kısım belki çelik malzeme sizlerin daha çok böyle duyduğunuzda hoşunuza gidiyor olabilir. Lakin parlak çelik buralarda inanılmaz parmak izi bırakıyordu. Yani ben kılıfsız kullandığım için en azından böyleydi. Bu tasarım gerçekten çok hoş. Alt kısımdaki simetrik e, yapı bulunmakta. Hoparlörümüz ve mikrofonumuz. Anten çizgileri, sim kart e, kızağımızı buraya yerleştirmişler bu modelde. Ses kısıp tuşma, açma tuşları ve kilit tuşu da yine aynı şekilde yerini koruyor. Üst kısım yani gerçekten sade ve güzel, uzun ömürlü bir telefon. iPhone'ları ilk çıktığında satın almak gerçekten önemli. En azından ilk çıktığı yılda almak önemli. beş yıllık güncelleme garantisiyle beraber eğer uzun ömürlü kullanmak istiyorsanız bu telefonları ilk çıktığı anda almanız önem arz ediyor. Arka kısımdaki kamera çıkıntısı da gerçekten hatıra, hatıra e, nasıl konuş, konuşacağımı bilemedim. Hatırı sayılır seviyede, yani bunu elimle hissedebiliyorum. Bakın şuradaki çıkıntı bile çok yüksek. Bu kameranın çıkıntısı da çok yüksek. Yok, bu iPhone on üç serisinden bariz bir şekilde daha kalın bir kamera çıkıntısı bulunmakta. Bunu söyleyebilirim. Şu anda kıyaslayacağım bir iPhone on üç yanımda yok ancak onu da ilk çıktığı zamanlarda deneyimlemiştim. Kesinlikle buradaki çıkıntı çok yüksek. Bir kılıf kullanmak gerekebilir. Hani eğer çok sakar birisiyseniz. O zaman start verelim. Şu ekrana da bir bakalım. altı nokta altmış yedi inç büyüklüğünde bir ekran bulunmakta. Bu ekranımızda yüz yirmi hertzlik destek yok ne yazık ki. Ancak diğer tüm olayları destekliyor. Apple yazılımsal bir konu olmasına rağmen bu cihaza neden sürekli açık ekranı koymamış hiç bilemiyorum. Bence ilerleyen zamanda kesinlikle konulmalı. Sanırım Apple şeyi bekliyor. Apple Store'a, daha doğrusu App Store'a, uygulama mağazasına. Biliyorsunuz ki bazı üçüncü parti firmalar uygulama üretip koyuyorlar. Büyük ihtimalle yine bir firma tüm telefonlarda AMOLED ekran, işte iPhone on iki ve sonrası telefonlarda çalışacak bir uygulamayla beraber bunlara şey koyacak. Bir uygulama yapacak. Sonra da Apple diyecek ki ben uygulamayı App Store'dan kaldırıyorum ve özellik olarak ekliyorum diyecek ki genelde bunun geçmiş zamanlarda bir takım örneklerini gördük dostlar.
E, telefonda ben şimdi bunu kuracağım. Herhangi bir iPhone olmadığı için elimde buluttan e, yedek yükleyeceğim.
Kurulumu yaptım ve geldim.
Geldim dostlar. iPhone on dört Plus satın almayı düşünüyorsanız veya bu cihazla ilgili merak ettiğiniz bir soru varsa inceleme videosuna gelinceye kadar e, bana bu soruları ulaştırmayı ihmal etmeyin. Çünkü sorduğunuz sorular benim için gerçekten önemli. Bu sorular doğrultusunda inceleme videosu hazırlıyorum. Eğer sorular gelmezse kendi fark ettiğim e, özellikleri ve detaylara girmek durumunda kalıyorum. iPhone on dört Plus'ın kutusu buydu. Zaten şöyle incecik bir kutusu vardı. İçerisinden adaptör bile çıkmıyor diye eleştirmeye artık gerek yok. iPhone'lar böyle, bunu bu şekilde kabul etmek lazım. Kabul etmiyorsak da yapacak bir şey yok. Ee, kanalımıza abone olmayı ve yorum yazmayı ihmal etmeyin. Şimdilik bizden bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.